Evet benim güzel kardeşlerim. Programımız devam ediyor. Şimdi yavaş yavaş alışacağız. Yani bir düzene koyacağız bakalım programı. Direkt olarak hani canlı yayına bağlanmaya izin çıkana kadar Allah Celle'nin izniyle buradan ilk attığım videoda zaten o günün videosu olduğunu göreceksiniz. Allah Celle'nin izniyle. O videoda dua edeceğim. Konuştuğum yerde. O dua ettiğim o akşam, o gece yani saat 8'de ya da biraz öncesinde attığım ilk videonun o gün ilk videosu ne zaman mesela ben 6'dan sonra falan atmaya başlayabilirim normal günlerde. Vaktim durumuma göre benim kardeşlerim. Siz o videonun altına yorumlarınızda mesela ne istiyorsunuz, sıkıntınız diye orada yazabilirsiniz. Allah Celle'nin izniyle. Çünkü şimdi biz programa başlıyoruz ama ben o videoyu çekiyorum, biraz uzun olduğundan biraz geç gidiyor. Yani size ulaşması biraz vakit oluyor. Zamanla tam oturacak Allah Celle'nin izniyle. Evet, bu daha önceki programlarda attım, takip edersiniz. Daha geriye doğru sayfaya bakarsanız bu TikTok'taki benim güzel kardeşlerim. Orada insanların nasıl fayda bulduğunu, yıllarca ne şekilde güzellikler yaşadığını anlatıyorlar. Ve biz bu sayfayı daha yeni açtık. Orada bakarsınız, tarihlerine bakın videolarının, daha çok yeni yani. Daha binlerce milyon civarında kardeşimiz sizlere iyileştiğini ya da türlü türlü şeyler yaşadığını sizlere orada anlatacak. Bunun anlamı şu. Duada inanmak çok aşırı önemli. Duayı eden de alanda temiz olmalı, değilse de çok çok estağfurullah estağfurullah söyleyeceğiz. O yüzden ben size söylüyorum ki programı izlerken normal gün içerisinde estağfurullahlar gelsin. Tabii ki hayat şartları, sıkıntılarınız, dünyadan bıkmışlığınız, çok şeyleriniz, başka sorunlarınız, acılarınız, her şey olmuş olabilir benim güzel kardeşlerim. Ama tek çare Allah Celle Celaluhu'ya sığınmak. Allah Celle Celaluhu'ya sığınmaktan başka hiçbir çaremiz yok benim güzel kardeşlerim. Yani inşallah birlikte hepsi çözüm olacak. İçiniz rahatlayacak dualardan. Şimdi benim buradaki video geliyor sizlere. Allah Celle'nin izniyle bakalım. Şimdi buradaki yeşil tişörtte bir videom var. Hemen sayfada. Burada bakın. Şurada açıyorum. Bu. Bu videonun altına size zahmet isteklerinizi yazıverin. Dua edelim. Şimdi tekrar tekrar dua edeceğiz. O yeşil tişörtle çıktım. Videonun altına yorumlar başlasın. Bundan sonra nasıl yapacağız? Söylediğim gibi O günün ilk çıktığı, yani ilk konuşma yaptığım ve ilk dua ettiğim o video hangisi onun altına isteklerinizi yazacaksınız. Hemen onu okuyacağım. Peşinden tekrar tekrar dua. Dün akşam tekrar çıkacaktım ama baktım mesela çok fazla kardeşler alakadar olmadı. İlk videoyu biraz izlemişler. 25 bin falan kişi. Baktım sonra 10 bin, 8 bin öyle şey yapınca herhalde dedim ya hoşuna gitmedi ya da işte takip etmediler, anlayamadılar ya da ne olduğunu anlayamadım. Ama zamanla oturacak Allah'ın izniyle. İnşallah kardeşlerimizden istediğimiz şu. Çok çok estağfurullah ve çok çok la ilahe illallah ve temiz yaşamaya çalışmak, abdest yere basmamak. 40 gün boyunca bir buna dikkat edin. Yani bunu zaten ya bunu yapamam, şunu yapamam böyle sakın demeyin. Çünkü yani bir gün öleceksiniz yani. Mutlaka inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Celle Celaluhu'dan geldik ve şüphesiz dönüş onadır. Yani mutlaka bir gün Allah Celle Celaluhu'ya döneceğiz. Yani bu uzun gibi geliyor ama bir bakıyorsunuz daha dündük, çocukluk, babalarımız bu yaşımızdan daha farklı. Hepsi öldüler, gittiler. Şimdi sıra bizde benim güzel kardeşlerim. Bu da çok hızlı geçiyor. Gerçekten çok hızlı geçiyor. Ve o önümüze gelmeden önce zaten bunu yapmalısınız. Zaten bu estağfurullah söylemelisiniz. Zaten temizlenmelisiniz. Zaten cennete gitmek istiyorsanız bakın burada ne bileyim bir dişimizi çektiriyoruz. Nasıl acılar çekiyoruz. Bir acımız, ağrımız oluyor. Nasıl zorlanıyoruz. Bir imtihanımız. Ne bileyim bir okul imtihanı, bir ehliyet imtihanı, herhangi bir imtihan için ne kadar çabalar şey yapıyoruz. Soğuk sıcak çekiyoruz yollarda, başka şeyler, yolculuklar, nasıl eziyetli zamanlarımız oluyor başka işlerimizde para kazanmak ya da başka şeyler yapmak. Yani hayatın içerisindeki en çok çektiğiniz sıkıntılar ahirette Allah Celle korusun, o cehenneme falan gidilirse Allah Celle korusun. Yani o hiçbir şekilde hiçbir şeye benzemez. Onun öncesinde mutlaka zaten yani yaratılış gayemiz nedir benim güzel kardeşlerim? Niçin yaratıldık? Allah Celle Celaluhu zerralimde bizi yarattığında bir şekilde bizden söz aldı, ayıt aldı. Yani sizi kulluk yapacak mısınız Rabbimize? Evet, biz de dedik ki evet. Yani şu anda da sözümüzde durmak. Allah Celle Celaluhu'nun bizden istediği sözümüzde durmak. Kulluk yapmaya geldik ama dünyaya geldik okumak için, dünyaya geldik evlenmek için, dünyaya geldik iş bulmak için, dünyaya geldik ev almak için, araba almak için, hepsi, hepsi, hepsi çocuk büyütmek, şunlar bunlar. Ama asıl amacı hiçbir şekilde bilemiyoruz. Asıl amaç benim güzel kardeşlerim Allah Celle Celaluhu'ya kulluk. Yani hanginiz cennetime gelmek istiyorsunuz diye Allah Celle Celaluhu soruyor bize. Hangimiz istiyoruz? Biz talibiz Allah Celle Celaluhu'nun izniyle ve gece gündüz yıllarca Allah Celle Celaluhu yoluna adanmış bir ömür. Allah Celle Celaluhu kabul ederse daha da iyisini Allah Celle Celaluhu yapmayı nasip etsin. Sizlere de bizlere de. İnanın Bunu dinleyin. İnanın çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Yani en azından hastalıklarınız gidecek. Bu net yani Allah Celle'nin izniyle. Herkes bir şey anlatıyor. Biz yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Ve orada binlerce insanın videolarını izleyin. Ne söylüyorlar? Yaşlısından gencine herkes iyileşiyor. Şimdi estağfurullah, estağfurullah ve dua gelsin Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Gönlünüzden geçirin ve bu duayla beraber benimle beraber selavat getirin ve duaya tam katılın. Tekrar tekrar dua, tekrar tekrar dua. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. 7 kat yerin sahibi sen. 7 kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet. Sıkıntılarımızı kaldır. Hastalarımıza, hastalıklarımıza, hepinize inni, cinni, büyük, keder, ne hastalığınız varsa Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Çocuk isteyene çocuk, aş, eş, iş, gönüllerinizin bütün hayırlı olan muratlarını nasip eder. Dünya ahiret bütün hayırlı olan nimetleri nasip etsin Allah'ım. İmanı sevdirsin. Tam hakiki kul olmayı nasip etsin. İmanla, Kur'an'la, kelime-i şehadet getirerek can vermeyi, Rabbimizin cemalini görmeyi nasip eder inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha. Allah Celle Celaluhu hepimize şifa nasip etsin benim güzel kardeşlerim. Ben dünyanın başka başka yerlerinden çok fazla kardeşleri, Kanal 9'da falan onlar çok fazla, bu A9 falan değil, karıştırmıyorum şeylerle. Kanal 9'da Elazığ'ın televizyonuydu bu. Orada benim güzel kardeşlerim çok fazla Azerbaycanlı kardeşler öldü, binlerce. Şu anda bakıyorum çok fazla Azerbaycanlı kardeşler tekrar katılmaya çalışıyorlar, mesaj atmaya çalışıyorlar. Azerbaycan'a selam gönderiyorum. Dünyanın her yerine selam gönderiyorum. Dünyanın her neresinde izliyorlarsa mesajlarla da belirtsinler ve mesajlarla da söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Bakın bugünkü giydiğim bu yeşil tişört burada hemen benim sayfamda. Benim sayfamın zaten şeyini biliyorsunuz değil mi? Burada baş tarafı benim güzel kardeşim şöyle açayım pardon. Şurada baş tarafı. Gördünüz mü? İzlenmesi kaç, şeyi kaç, hepsi burada. Hani ya başka kanallar hep benzetmeye çalışıyorlar. 1000 tane taklit yapıyorlar. Uğraşıyorum onlarla uğraşmakta. Burada hem bu yeşil tişörtlü olanı açıyoruz. Hemen onun altına durma. Şimdi hangi dua, ne için sıkıntımız var, ne istiyoruz, neyle alakalı dua istiyoruz onu oraya yazıverin. Buradan okuyayım ve dua programı başlasın. Daha bir gün sonra bir gün sonra da bu şekilde devam edelim Allah'ın izniyle. En son gelen dua programının hemen altına durumlar, yorumlar yazılsın Allah'ın izniyle. Programımız devam edecek. Şimdi cevaplarınızı bekliyorum benim güzel kardeşlerim. Ne istekleriniz varsa yazın. Dua edelim Allah'ın izniyle.